Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Ben Doktor Furkan Yaldızkaya. Yine bir ATAB Yönetim Kurulu adayı ile birlikteyiz. Yanımda yine Yönetim Kurulu'ndan Rıdvan eşlik ediyor. Rıdvan, öncelikle sana hoş geldin diyorum.
Hoş bulduk abi. Herkese merhabalar.
Bugün yanımızda Ümraniye Eğitim Araştırma Hastanesi Acil Tıp Kliniğinden Doktor Ayşen Eker var. Kendisi yönetim kurulu adaylarımızdan. Artık her yayında yaptığım hatırlatmalara çok kısa değineceğim. Lütfen sempozyumumuza kaydolun. Kayıt olmazsanız oy da veremezsiniz. Sempozyumda takip edemeyeceksiniz maalesef. Sitemizde aciltıpasistanları.org sitemizden gerekli yönlendirmeler mevcut. Kayıt olabilirsiniz diyerek sözü Ayşen'e bırakıyorum. Ayşen merhaba. Sözü fazla uzatmıyorum. Söz sende, kendini tanıtarak başlayabilirsin.
Merhaba, iyi akşamlar. Ben Ayşen Eker, Ümraniye Eğitim Araştırma Hastanesi'nde neredeyse 2 yıllık asistanım. Acıbadem Üniversitesi mezunuyum. Kısa bir süre, 1,5 yıl kadar bir acil serviste pratisyenlik yaptıktan sonra acil seçmeye karar verdim. 2 yıldır da Ümraniye'de çalışmaktayım.
Hı hı. Peki ATAB'ı nereden öğrendin? Nasıl? Aslında nereden öğrendiğini biliyoruz da sen bilmeyenler için anlatırsan seviniriz.
Neyi? ATAB'ı. Evet. Bizim kliniğimizde de şu an evet ATAB Yönetim Kurulu'nda bir üyemiz mevcut.
ATAB'ı aynı.
Zaten oryantasyon eğitimleri vesaire, kongreler. Benim asistanlığımda maalesef çoğu online olması gerekse de bu şekilde eğitimlerle en çok öğrenme fırsatım oldu. Bazılarına katıldık.
Hı hı. Peki bir planın, programın var mıdır yönetim kurulu adaylığın için bir şeyler planladın mı? Paylaşmak ister misin bizle?
Yani aslında belli başlı bütün acil kliniklerin sorunları var. Bunlar üzerine birkaç şey yapabiliriz diye düşünüyorum. Maalesef son dönemde de artmış olan bir şiddet konusu var mesela. En çok da bizim acil servislerde maruz kaldığımız her bölümde olsa da bence biz daha çok maruz kalıyoruz. Çünkü hastalar işte randevuyla gelmiyor. Bizim için tıbbi bir acil olmasa da onun için elzem olduğu ve anlık çözüm için geldiği tek muhatap olduğu insan biz oluyoruz. Ve o an bizden çözüm bekliyor.
Hı hı.
Genelde de bu bizim imkanımız dahilinde olmuyor. Böyle bir sorunsalımız var. Hani şiddet konusunu nasıl çözebiliriz? Buna nasıl engel olabiliriz? Bunu böyle birkaç başlık altında topladım. Birincil olarak fiziki şartlar ve güvenlik.
Acil servislerde ulaşılabilirlik kolay olsun diye böyle işte çok kapılı, her yerden girilebilen, hastaların, hasta yakınlarının alana girişini bizim takibimizi kolaylaştırdı ama güvenlik konusunda bizi maalesef sıkıntıya sokan bir süreç bu.
Evet.
Zorda kaldığımız çok eski dönemlerde de yaşayan arkadaşlar oldu çevremizde. Bununla ilgili bence bir iyileştirme yapılabilir. Yani tek başına güvenlik önleminden çok fiziki şartları arttırılabilir. Buna bir düzenleme getirilebilir. Hastaneler hastane bazlı incelenerek bir protokol çıkartılabilir diye düşündüm kendi adıma. Ne yapılabilir, ne yapılması gerekir? Olası durumlarda hekim, diğer sağlık personelleri ya da güvenliğin nasıl davranmasına dair bir protokol, checklist gibi bir şey çıkartılır. Belki bunun eğitimi, belki bunun yönetiminin nasıl olabileceği daha genellenebilir. Hani tek bir hastane bazlı değil de genel anlamda biz buna karşı ne yapabiliriz şeklinde.
Hı hı.
Belki böyle bir şey biraz daha olabilir.
Belli standartlar getirilebilir demek istiyorsun aslında güvenliğin sağlanması anlamında.
Aynen öyle.
Mesela bu standartları sağlayamayan acillerde atıyorum sağlanması için bir denetleyici sistem kurulması ama için çalışılabilir en azından. Hani bunu kuracak merci tabii ki Acil Tıp Asistan Birliği değil ama bununla ilgili çalışmalar yapılabilir.
Aynen öyle.
Bence çok güzel bir şey. Başka ne söylemek istersin? Araya girmiş gibi oldum yine ama kusura bakma.
Yok, hayır, yani şöyle, kendi aslında aynı şey. Kendi güvenliğimizi evet yönetimsel ya da işte güvenlik sağlamaya çalışsa da bizim de kendimize arka kapımız gerekiyor. En hani amiyane tabiriyle belki. Nasıl böyle bir sıkıntı durumunda hani senin de kapında bir sürü insan var, ciddi sıkıntılar var ki bizim kliniğimizde de dönem dönem oluyor. Böyle kendimize şey yapabilecek, güvene alabilecek bir düzen kurulmalı. Hatta bu çoğu klinikte yani genel geçer bir şeye dönüşmeli bence. Acil servis gibi bu kadar ayaktan içine kadar alanların girilebilen, bu kadar hızlı muhatap olunabilen bir yerde kendi güvenliğimiz için böyle bir ortak protokol ya da bir düzenleme yapılması bence bizi daha rahata erdirir ve güvenli bir ortamda çalışmada iş kalitesi arttırır diye düşünüyorum.
Evet,
Yani
Burada ben de bir
söz.
sadece bu konuda
araya girmek istiyorum. Ya özellikle bazı kliniklerin, özellikle acil tıp kliniklerinin ve hastanelerin olduğu bölgede hasta popülasyonlarının sosyoekonomik düzeyin düşük olduğu, şiddete eğilimli hasta popülasyonunun olduğu yerlerde özellikle güvenliğe daha çok dikkat etmek. Çünkü bir kere olduğu yerde daha sonra da oluyor. Maalesef şiddetin nerede karşımıza çıkacağını bilemiyoruz ama bazı kliniklerin, özellikle de bazı bölgelerdeki hasta popülasyonu yüzünden daha tahmin edilebilir oluyor. Özellikle oraların öncelikle güvenliğine dikkat edersek daha en azından oradaki çalışan arkadaşlarımızı korumak adına iyi olabilir. Bir de daha önce de söylemiştik ama yine de bu 3 gün önce yaşanan bir Tepecik eğitim araştırmada bir asistan arkadaşımız şiddete uğradı en son.
Evet.
Hem kendisine hem de tüm Tepecik Acil Kliniğine buradan geçmiş olsun dileklerimizi de iletmiş olalım. Ben de böldüm ama bu şiddet konusu tüm asistan arkadaşlarımız için çok önemli. Aynen düzenlenmesi gereken, hatta belki bakanlık düzeyinde veya daha yukarı düzeyde düzenlenmesi gereken önlemlerle önüne geçilebilecek bir şey.
Ben
Ama ilk adımı atmak adına gerçekten güzel bir plan olabilir.
Aynen ben de Tepecik için araya girecektim. Tam Rıdvan gerekeni söyledi.
O şekilde yani ben de söyleyeceğim bu kadar zaten.
Tabii biz önerilerimizi ne kadar yapsak da bunun bir yaptırımı olmazsa yine öneriler havada kalır ama en azından biz kendi adımıza, kendimizi korumak adına ne yapabilirsek, ne kadar koruyabilirsek kârdır diye düşünüyorum. Ortak bir karar alınır da bir düzene bağlanırsa da belki sesimizi duyurmamız daha kolay olur. Aslında o yüzden böyle bir protokol. Yoksa herkes üç aşağı beş yukarı benzer şeyleri yapıyordur kendi kliniğinde. Daha doğrusu yapmak zorunda bırakılıyordur kendini korumak için. Ama böyle bir düzene sokarsak belki biraz daha sesimizi duyurabiliriz bu konuda diye düşünüyorum.
Evet, evet. Başka planların var mı? Bu arada chat paneline de söyleyelim. Arkadaşlar yorumlarda katkıda bulunabilir izleyen kişiler. Ayşe devam edebilirsin sen diğer söylemek istediklerinden istersen.
Tamam. Bir de benim için bir burnout konusu var. Asistanların mental iyilik hali. Hani çok zor süreçlerden geçiyoruz, sıkıntılı zamanlar geçiyoruz. Covid sürecinin acil tıp üzerinde ekstra bir yoğunluğu oldu. Yani ben öyle biri değildim ama bir sürü arkadaşımız burada hasta baktı, evine gitti, çocuğuyla eşiyle sıkıntılı süreçlerden geçti. Enfeksiyon riski daha büyük problem, hasta yoğunluğu, hasta yükümüz. Bu sürecin içerisinde hep bahsettiğimiz gibi 11-12 nöbetler yaparken aslında böyle bir tükenmişlik haline girmemek neredeyse imkansız gibi bir şey. Belki bunun için ortak bir platform oluşturulabilir diye düşünüyorum.
Evet.
Yani böyle klinik bazında değil de acil tıp asistanlarının sorunlarını paylaştığı ya da herhangi bir sorun oluşan şeye biz böyle bir çözüm bulduk şeklinde bir paylaşım ortamı olabilir. Çünkü aslında 3 aşağı 5 aynı sıkıntılardan geçiyoruz, aynı dönemlerden geçiyoruz. Bazen çok nöbetten, bazen yoğunluktan bu böyle dönemsel bıkkınlık halini alıyor. Biraz destek amacıyla, biraz çözüm amacıyla böyle bir platform kurulabilir diye düşünüyorum. Sorunların bazen danışıldığı, bazen çözümlerinin paylaşıldığı. Onun dışında bu bize ne yapar?
Hı
Aslında birazcık da olsa refah seviyemizi arttırır diye düşünüyorum. Aynı sıkıntı yaşayan insanların bir çözüm odaklı olması daha kolay olur. Biraz da hani birbirimize ya böyleydi ama çözüldü şeklinde destek olabileceğini düşünüyorum. Böyle bir platformda acil servis asistanları için, çünkü zor bir asistanlık geçiriyoruz.
hı hı.
Zor nöbetlerle başlıyoruz, neredeyse 24 saat hiç uykusuz çalışıyoruz. Böyle bir platform bize faydalı olur diye düşünüyorum. Buna yine bu platform düzeyinde belki bölgesel etkinlikler, birkaç hastanenin, yakın hastanenin böyle dönemsel, aylık, haftalık işte bazen eğitim, bazen gezme şeklinde böyle karşılıklı yapılan etkinlikler de bizim biraz mental iyilik halimizi arttırır diye düşünüyorum.
Aynen.
Bir de
Burnout konusu gerçekten önemli. Asistanlığımın ilk gününde hızlandırılmış bir burnout yaşayıp hızlandırılmış bir şekilde burnout'tan çıkan biri olarak gerçekten insanın Hani bıçağı kemiğe dayanmasına sebep oluyor bazen bazı durumlarda. Bu konuda çalışma yapmak bence güzel bir fikir. Peki hangi platformu kullanmak istiyorsun?
Yani ben
Mesela burnout konusunda çalışma yapıp bir platform oluşturabilir dedin. Kafanda bununla ilgili detay var mı?
yani çok
Daha çalışma yapacak mısın?
şöyle teknik şeylerden işin açıkçası çok anlamam. Bu konuda birazcık destek almak gerekir. Ama böyle forum tarzı, sadece bizim kullandığımız, üyeliklerle olan belki bir grup, hani böyle WhatsApp vesaire gibi değil de bir forum olabilir.
Hı hı.
Sadece bizim girebildiğimiz, dışarıdan değil de üyelik şeklinde girip birbirimize sıkıntıları konuşabildiğimiz bir platform belki olabilir. Ama teknik kısmını çok anlamadığım için hani böyle şunu kullanabiliriz gibi bir şey sunamıyorum size şu an.
Anladım. Anladım. İzleyen diğer arkadaşlar için de söyleyeyim. Discord bu iş için kullanılabilecek bir platform. Sen de not alabilirsin. Seçilirsen gündeme getirebilirsin. Seçilmezsen de izleyen diğer arkadaşlar için Discord'u kullanabilirler. Başka neler söylemek istersin?
Bir de bu burnout'la ilgili, bu aslında tamamen kişisel bazlı bir durum ama benim üniversitemde önerilen bir şeydi son senemde ve benim çok hoşuma gitmişti. Bir mentörlük düzeni başlatmıştı Acıbadem son senede. Ben işleyişini göremedim, interndüm o zaman ama iki üst döneminden sana bir mentor bağlanıyordu ve senin eğitimin, genel durumun, sıkıntıların, hani benim geçtiğim evrelerden geçen biri sana böyle durumlarda destek oluyordu. Bu klinik daha çok, çok ATAB vasfında olmasa da bence klinik içi böyle iki üst dönemin ya da üç üst kıdemi şeklinde böyle sana işte hem eğitimin için hem sıkıldığın, darlandığın zamanlarda hem yaşadığın sıkıntılı süreçlerde belki bir mentor işi de bu burnout'u biraz çözebilir diye düşünüyorum. Ama tabii bu çok ATAB yerinde değil de daha çok klinik içerisinde yapılabilecek bir şey. Benim üniversitemde
En azından organizasyon hususunda ATAB burada destek olabilir. Hani ya da bu organizasyon bir belki kliniklere tavsiye niteliğinde bu şekilde bir bildiriniz olabilir.
belki evet.
Orada geçebilir. Evet Ayşen'cim pardon, özür dilerim. Rıdvan, senin söylemek istediğin başka bir şey var mı? Sormak istediğin başka bir şey var mı? Senin söylemek istediğin Ayşen yine bir şey varsa bunu aktarabilirsin tabii ki.
Ya açıkçası yani ben genelde adaylara aynı soruları soruyorum. Özellikle bu şey döneminde, pandemi döneminde iletişim kurmakta çok zorlanıyoruz. Dediğiniz gibi burnout'u çözmek için bazı sosyal etkinlikleri yapabiliyorduk. En azından sempozyumlarımızı toplayıp orada eğlenebilip en azından birkaç konsere katılıp veya bir şekilde kendimizi sosyal olarak daha doygun hissedebiliyorduk ama artık o da çok mümkün olmuyor. Ya bunun için alternatif planlar düşünmek lazım. Hani söylediğiniz Discord özellikle veya Ayşe'nin bahsettiği gibi bir portal oluşturup forum gibi oraya kişiler yaşadıkları sorunları çözme şekillerini, şiddet konusunda olsun, açtıkları davalarda izledikleri yollar olsun, yani kendini savunan avukatlar olsun, birbirlerine yardımcı olur. Öyle bir platform oluşturulursa o da güzel bir fikir olabilir. En azından çünkü acil serviste
Rıdvan'ın bağlantısında ufak bir problem oldu sanırım. Rıdvan'cığım sesin gitti geldi, bizi duyuyorsan.
Daha çok çalışarak çözmek oluyor. O açıdan başka bir platformun olması çok daha güzel olabilirdi. O fikir de güzel. Bir de özlük haklarıyla alakalı asistanların yapmayı düşündüğüm bir şey var mı diye bir soru yönelteceğim. Çünkü hepimizin en büyük sorunu aslında bu. Çözmek istediğimiz sorun bu. Ya hala olmaması gereken şartlarda çalışan, eğitim programı tamamlanmamış acil tıp kliniklerinde çalışan arkadaşlarımız olabilir. Bunların en azından denetimi veya bu arkadaşlarımızın şartlarını güzelleştirmek adına yapmayı düşündüğünüz herhangi bir şey var mı? Planınız var mı?
Yani aslında bu biraz bizi aşan bir durum. Eğitimin standartizasyonu maalesef ki çok bizim elimizde değil. Yani sadece eksiği olan kulüplere belki yaptığımız etkinlikler, eğitimler, online dersler, belki böyle bir yine aynı platform mantığında bir eğitim portali, özellikle bizim çok karşılaştığımız vaka grupları ile ilgili bir aralıklarla yıllık, 6 aylık yenilenen slide düzenleriyle bir destek olunabilir. Yoksa eğitim standartizasyonu ile ilgili hani özlük haklarını bu şekilde belki koruyabiliriz. Yoksa maalesef ki klinik ne öngörürse o şekilde ilerliyor. Çok bir standartizasyonu olamıyor bu durum.
Evet. Peki Ayşen'cim, şimdi son sözü tekrar sana bırakacağım. Bir iki duyuruda bulunmak istiyorum. Arkadaşlar sempozyum için kayıt olmanız gerekmekte. Oy kullanmak için kayıt olmanız gerekmekte. Kayıt linkleri sitemizde mevcut. Onun dışında YouTube kanalımızı takip alabilirsiniz. Sempozyum ile ilgili bilgileri ve ATAB ile ilgili bilgileri takip etmek için internet sitemizle beraber sosyal medya hesaplarımızı takip edebilirsiniz diyorum. Ayşen, son sözlerini ufaktan toparlayalım. 1-2 dakika içerisinde eşitliği sağlamak adına yayını bitireceğiz. Son söz sende. Söylemek istediklerin için tekrar sendeyiz.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla şeyler yapılabilir, daha farklı şeyler düşünülebilir. Şu sırada aklımıza gelen şeyler. Ama hepimiz için yoğun. Önemli olan aslında hayat kalitesi. Zor bir 4 yıl geçiriyoruz. Bu 4 yılı ne kadar iyi, ne kadar düzgün toparlayabiliriz, kendimizi ne kadar koruyabiliriz. Hem fizik hem mental olarak iyilik halimizi korumak bence en primer hedefimiz. Evet, hepimiz bir daha alıyoruz, uzmanlaşmaya çalışıyoruz, zorlanıyoruz ama hani kendi iyilik halimizi koruyarak devam etmek aslında. Benim büyük planlarım, en büyük isteğim de bu konuda bu olacaktır. Ben teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.
Son cümlen anlaşılmadı. Son cümlen anlaşılmadı.
Yani en önemli şey bizim genel iyilik halimizi koruyup ona göre hizmet verebilmemiz olduğunu düşünüyorum. Kendimizi iyi olmak, o iyilik haline mental ve fiziksel olarak sahip olmazsak böyle yoğun şartlara da çok adapte olabileceğimizi düşünmüyorum. O yüzden kendimizi nasıl toparlarız ve düzenleriz? İlk öncelikle bence bunu hedef almalıyız. Onun dışında ekstra Yok.
Anladım. Tamamdır, tamamdır Ayşen. Umarım seçilirsin. Seçimlerde başarılar dilerim. Arkadaşlar yaklaşık 15 dakika sonra Doktor Adil Ocak, Ege Acil'den adayımız yayında olacak. Yayınları takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki yayında görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.
Teşekkürler.
Herkese iyi akşamlar.